Sevgi ve saygıyla konu Kur'an'dan açıklamalar devam ediyorum. Casiye Suresi 14-22. Kullillezîne âmenû, de ki o kişiler ki inandılar, o kişiler için de ki inandılar. Ne demektir? İnananlara söyle. Yegfirû, bağışlasınlar. Lillezîne lâ yercûne eyyâmellâh. O kişiler için ki ummazlar Allah'ın günlerini. Liyecziye kavmen bimâ kânû yeksibûn. Ta ki karşılıklandırsın öyle bir kavmi ki onların kazanıyor olduklarıyla. Önemli bir ifadedir. Siz onları affedin ki Allah onları cezalandırsın. Bazen insan kendisi haklı olunca ve kendisi yalnız hani kendi haklılığını savunması da gerekli. Yoksa böyle haksız olan insana hani denilir ya yalaka olmak, öyle değil. İşte bir insan güzel ahlaklı olmaya devam edince fakat zalimin zulmünü de söyleyince zamanla insanlar o kişinin hakkını savunuyor. İşte mesela bir Mahatma Gandhi bedensel olarak belki ne dövüş uzmanıydı ne güreşçiydi. Fakat buna rağmen doğru gördüğünü reddetmeyen bir kişiydi. Ve sonuçta ne oldu? Dünya onu destekleyebiliyordu. Men amile salihan felinefsihi ve men esâe fealeyhâ thumme ilâ rabbikum turcaun. Kim işlediyse iyiliği kendisi için ve kim ki kötüleştiyse onun üzerine sonra Rabbinizedir döndürülürsünüz. Sonra Rabbinize döndürülürsünüz. Ve lekad âteynâ beni İsraîle'l kitâbe vel hukme ve'n nubuvvete ve razaknâhum mine't-tayyibâti ve faddalnâhum alel âlemîne ve âteynâhum beyinâtin minel emr. فَمَا اخْتَلَفُوا إِلَّا مِنْ بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْعِلْمُ بَغْيًا بَيْنَهُمْ إِنَّ رَبَّكَ يَقْضِي بَيْنَهُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ فِيمَا كَانُوا فِيهِ يَخْتَلِفُونَ. Ve andolsun mutlaka verdik İsrailoğullarına kitabı, hükmü ve peygamberliği ve rızıklandırdık onları temizlerden ve üstünleştirdik onları alemler üzerine ve verdik onları açıklayıcılardan, emirden ayrılmadılar ancak sonrasından ki geldi onlara bilgi, düşmanlık olarak aralarında, mutlaka Rabbin hükmeder aralarında kalkış gününde öyle bir şey hakkında ki oldular onun içinde ayrılıyorlar. Ne demektir? Onların hakkında ayrılıyor oldukları konuda Allah hükmedecektir.
Thümme sonra cealnâke kıldık seni ala şeriatin, şeriat üzerine, minel emri emirden, fettebi'ha uy ona, ve la tettebi' ve uyma ehvâ'ellezîne lâ ya'lemûn. Keyfe ki o kişiler bilmezler. İnnehum len yughna anke minallahi şey'a. Mutlaka onlar savmazlar senden Allah'tan bir şeyi. Ve inne zalimine ba'duhum evliyâ'u ba'd. Ve mutlaka zalimler onların bazısı dostlarıdır bazısının dostlarıdır. Ve Allahu veliyyul muttakin. Allah müttakilerin velisidir. Hava işte bu besairu linnas insanlar için göstergelerdir insanlar için ve huden ve erişimdir ve rahmetun ve rahmettir li kavmin öyle bir kavim için ki yuqinun kesin inanırlar. Em veya hasibe zannetti ellezine o kişiler ki hani bu soru anlamındadır. Arapçada em ile ilgili tabirler her ne kadar böyle görünürde soru tarzında olmasa bile soru anlamındadır. Dolayısıyla burada em hasibe veya zannettiler veya zannettiler mi anlamında düşünülebilir. Veya zannettiler ellezine o kişiler ki icterahu kazandılar es-seyyiati kötülükleri en nec'alehum kılmamızı onları kellezine o kişiler ki amenu inandılar ve amilus salihat ve işlediler iyilikleri. Sevâen mahyâhum ve memâtuhum eşittir onların canlandırılmaları ve öldürülmeleri. Mehya yaşamlandırılmaları ve öldürülmeleri. Onların yaşamlanması ve onların öldürülmesi ne demektir? O kötülüğü işleyenler zannettiler mi ki biz onları inanıp da iyilik yapanlar gibi kılacağız. Onların yaşamlandırılmaları ve onların yaşamlanması ve onların öldürülmesi eşit olacak. Değil. Onların hayatları da ayrı olacak, onların ölümü de ayrı olacak. Sâ mâ yahkumun kötü oldu ne hükmediyorlar. Ve halakallahu semâvâti vel erde bil hak ve yarattı Allah gökleri ve yeri hakla. Ve litujza kullu nefsin bima kesebet ve hum la yuzlemun ve karşılıklandırılması için her şahsın kazandığıyla ve onlar zulmolunmazlar. Tercümeden okuyorum. Allah gökleri ve yeri hak ve hikmete uygun olarak herkese kazandığının karşılığını verilsin diye yaratmıştır. Onlara zulmedilmez. Ve halakallahu semavati vel erde bil hak ve Allah yarattı gökleri ve yeri hakla.
Ve litujza kullu nefsin bima kesebet. Ve karşılıklandırılsın her şahıs kazandığıyla, onlar zulmedilmez. Şimdi burada bir tercüme yanlışı mı var yoksa benim kendi cahilliğim nedeniyle mi anlamıyorum? Burada Arapçada ve gökler ve yarattı Allah gökleri ve yeri hakla ve karşılıklandırılması için her şahsın kazandığıyla ve onlar zulmedilmez. Şimdi Allah'ın gökleri ve yeri hakla yaratması her şahsın kazandığıyla karşılıklandırılması için midir? Yoksa Allah'ın gökleri ve yeri hakla yaratması ve ayrıca her şahsın kazandığıyla karşılıklandırılması ve onların zulmedilmeyeceği birbirinden bağımsız fakat daha farklı bir düzeyde ilişkili olan iki cümle midir? Neyse, sayfanın içeriği şu. Deniliyor, o iman edenler kendilerine zulmedenleri bağışlasınlar ki Allah bunları cezalandırsın. İyilik yapan kendine, kötülük yapan aleyhine, sonra Rabbinize döndürülürsünüz. İşte biz İsrailoğullarına kitabı, hükümü, peygamberliği verdik, onları temizlerden rızıklandırdık, alemlerden üstünleştirdik, onlara apaçık belgeleri verdik fakat onlar ayrılığa düştüler çünkü aralarındaki düşmanlık nedeniyle. Ve Rabbin onların arasına kalkış gününde ayrılıyor oldukları konuda hükmünü verecektir. Sonra biz seni bir şeriat üzerine kıldık emirden, o halde ona uy ve onların keyiflerine uyma. Şeriat Arapçaya göre su yolu anlamındadır. Seni buna ve yevme yebtihim ve yevme sebtihim tam hatırlamıyorum, şurra'an, hani Araf suresinde denilir ya, akın akın gelme. Bilmiyorum şimdi hani kelimenin kökünü daha bir ciddi bir tarzda araştırmak lazım. Mesela şurra'an akın akın gelme ise halbuki su yolu anlamından bağımsız bir anlamı olmuş oluyor. Sonuçta şeriat bir yöntem, kural. Tercümeye bakıyorum. Sonra da seni din işi konusunda açık bir yola koyduk. İşte burada açık yol olarak şeriat bu ile tercümelendirilmiş. İslam hukuku.
Ona uyacaksın, başkalarının keyfine uymayacaksın. Şimdi zaten insanların ikiyüzlü olmalarının en büyük nedenlerinden bir tanesi kendilerini, kendi çıkarlarını, kendi düşüncelerine feda etme işleri. Şahıs bir taraftan kimliğinde kendisini Müslüman gösteriyor, bir taraftan da şeriata hakaret ediyor. Kardeşim, şeriat demek Allah'ın veya İslam inancına göre Allah'ın hukukudur. Allah'ın insanlara emrettiği ve yasakladıklarıdır. Namaz, zekat, oruç, hac bunlar şeriatın emirleridir. İçki içmeyeceksin, kumar oynamayacaksın, ana babaya saygılı olacaksın. Bunlar şeriattır. Fakat bir insan şeriata karşı olursa bu insan Allah'ın hükmünü beğenmiyor demektir. Ve İslam'a göre Allah'ın hükmünü beğenmeyen bir insan da kafirdir. Ve şu an öyle bir durum var ki hani ne biliyorsun kim Müslüman, ne biliyorsun kim kafir. Yol karışmış. Ve bu konuda her ne kadar kim insanlarca reddedilse bile dünyada en fazla yine samimi olabilen ve kendi canlarını feda edecek kişiler genellikle bu İslami cihadı yürüten insanlar oluyor. En azından bu insanlar dini kendilerine uydurmuyorlar. Kendilerini dine uyduruyorlar. Diğerleri kendilerine göre bir din oluşturmuşlar. İşte din budur. Kardeşim, ne din senin söylediğin gibidir, ne sen Müslümansın. Açıkça kendi kimliğini ilan et. De ki kardeşim ben buyum. Fakat hani insanlar kendi düşüncelerini olduğu gibi açıklarlarsa ne olacak? Sıkıntılarla karşılaşacaklar. Tamam kardeşim, madem ki karşılaşıyorsun, o halde internette bari kendini ilan et. Ne internette kendini ilan eder, ne resmiyette kendini ilan eder, ne toplumda kendini ilan eder, ne de ailesi içerisinde kendini ilan eder. Fakat buna rağmen keyifçi bir tarzda bakıyorsun, kafasının ağrımayacağını bildiği ortamlarda kendini ise kısmen açabiliyor. Sen münafıksın. İşte dünyanın böyle münafıklardan arındırılması lazım. Bir insan neyse o olacak ve kendini olduğu gibi gösterecek. Bir insan ki kendini olduğu gibi göstermiyorsa bu insanla yakınlık oluşturulmaması gerekiyor.
Kur'an'da zalimlerin birbirinin dostu olduğu ve Allah'ın da müttakilerin dostu olduğu belirtiliyor. Ne güzel bir ifade. Ve inne zalimine ba'duhum evliyâ ba'din vallahu veliyyul muttaqin. Zalimler birbirinin dostu, Allah da müttakilerin dostu. Ve inne zalimine ba'duhum evliyâ ba'din vallahu veliyyul muttaqin. Zalimler birbirinin dostu, Allah da müttakilerin dostu. Kötülük işleyenlerin inananlarla inanmayanların, kötülük işleyenlerin kendilerini inanıp da iyilikleri işleyenlerle ve onların hayat ve ölümce eşit kılınacaklarını zannetmemeleri gerektiği belirtiliyor. Fakat bir de burada son ayet eğer şöyle yorumlanırsa, Allah'ın ve gökleri ve yeri hakla yaratmasının nedeni her şahsın kazandığıyla karşılıklandırması içindir. Bu da ne demektir? Gökler ve yerler yaratılmasaydı insanlar yaptığı işlerin karşılığını görmeyeceklerdi. Halbuki onların belli işleri yapabilmeleri için dünya ve gökler ve yerler gerekiyordu. Yani onlara ne demektir? Yapacaklarını ortaya koyabilmeleri, sergileyebilmeleri için onlara bir alan verildi ki o alanda yapacakları sonucunda cezalarını veya mükafatlarını görsünler. Bu anlamda düşünülebilir. Göklerin ve yerin yaratılmasının nedeni insanların karşılıklarını görmesi içindir tarzında bir olasılık belirebiliyor. Ve Kur'an defalarca şunu belirtiyor, insanlar arasındaki ayrılığın nedeni kendilerine gelen bilgiden sonra düşmanlık, çekememezlik. Mesela buradaki tercümeye bakıyorum. Aralarındaki hasetten dolayı ayrılığa düştüler. Hani nasıl ki mahkemede insanlar kendi aralarına birbirlerini suçlarken akıllarına göre değil, çıkarlarına göre kendilerini savunuyorlar. Hatta karşıdaki insanı kötüleyecek ne malzeme varsa onu ortaya koyarken kendi suçlarını ise özellikle örtmeye çalışabiliyorlar. İşte insanların kıskançlıktan dolayı ayrıldıkları belirtiliyor Kur'an'a göre.